Belki de bu bizim hani mimar olarak edindiğimiz kimliğin kendisinde de bir rahatsızlık verici bir durum da olabilir. Yani biz bunu profesyonel bir hizmet şeyi olarak değil de hani bizi kuran bir şey olarak da görüyoruz bir taraftan. Bu karşılaştığımız gruplardan biri dedi ki hangi konuda uzmansınız? Biz ben bir uzman olduğumuz bir konu yok. Yani bizim için taze başlangıçlar önem taşıyor dedi. Yani ben size diyebilirim ki on senedir ya beş senedir hastane çiziyoruz, üç senedir konut çiziyoruz, beş senedir şunu çiziyoruz. Hani bunları diyebilirim ama bunların yani çok sağlıklı şeyler olduğunu inanmıyorum. Çünkü koşullar ve durumlar o kadar çok değişiyor ki hani yirmi yıldır hastane projesi çizen adam hastane olmuş yani. Yeni bir durum oluşmuyor. O zaman dedik ki yani bu proje geliştirme ekibinin başındaki kadar ne kadar hiç olmayacak mixed use kullanımlar şeyler var. Ee, hani bir tarafı ticari, bir tarafı konut giriyor, onun içinden bilmem ne geçiyor, o oluyor, böyle katman katman üstte geliyor. Ve yani gerçekten bu profesyonel anlamda bu hizmeti alabileceğimiz ekipler arıyoruz filan. Şimdi hani benim bunu söyle, halbuki ben hastane yapıyoruz, şunu yapıyoruz filan desem başka türlü şeyler söyleyeceğim. Şimdi hani sen nerede duruyorsan ona karşı bir yanıt da alıyorsun. Aslında e, bu durum şunu gösteriyor. Sen etrafında olup bitenleri nereden durarak bakıyorsun ki? Hani etrafında olup bitenler sana göre değişiyor. Yani bu, bu çözümün öyle içinde bir şey de, fırsatlar ve şey yumağı da var. Henüz bir şey oluşmuş değil, yok yani. Her şey gevşek bir zeminde. Belki yeni sıçrama tahtaları bizim için de. Meselenin yani refleksif olarak kendimizi defansif bir alanda tutup hani konumumuzu korumak adına değil de ya yeni alanlara sıçramak için bu bir zemin oluşturabilir. Çözümü de var. Hani böyle bizde şeyken ama hani değil, bunu işte otuz kişilik bir ofisi olan sırf belli şeylere kanalize olmuş bir adam olarak hani bakıyor olsam bambaşka bakarım. Ki onun da başka türlü kaygıları olacaktır. Yani o da burada olsa mesela hani başka türlü.
Nasıl bakarsın?
Hı?
Yani kendini en başta otuz kişilik ofisi olan bir adam olarak konumlandırıyor musun sorusuyla belki başlamak lazım.
Aslında konumlandırmamaya gayret göstereceğim gibi içimde bir şey var. Yani en azından kendimi o tür bir yönetici, yani orada artık proje yöneticisi, yani yönetici olmak gibi bir pozisyona düşüyorsun.
Niye?
Hani kendi, yıllarca kendini kendi çizdiğin ya da yaptığın şeylerle motive edip bütün süreçleri onun üzerinden kurup ne bileyim ekibinle paslaşma ve çalışma biçimini öyle kurduğun için mesela otuz kişilik bir şeyin e, çalışma ortamının başka türlü gerektirdiği ne bileyim paylaşımlar var.
Evet, yani yani
Yani mesela o tür şeylere çok yabancıyım ve yakın duramıyorum. Yani işin içine giremeyeceğim. Operasyonel olarak giremeyeceğim.
Adilik yapıyorum farkındayım da şey böyle kafandaki mesela şey aslında içinde olmadığımız durumu dışarıdan gördüğümüz bir pozisyon var ya. Türkiye'de otuz kişilik ofis diye bahsettiğim bir ofis aslında belki de yok.
Yani zaten herhalde yirmiyi buluyor ya da çok da anlamlı mı onu da bilmiyorum ama otuz kişilik ofis olma diye bir kavram var sanki olmayan bir şey üzerinden bir şey yapılıyor.
Aslında bir taraftan yani adını sanını bilmediğimiz ve işte Rusya'ya oraya buraya iş yapan otuz kırk kişilik ofisler var benim bildiğim.
Peki nasıl onlar? İşte
Tam şirket gibi çalışıyorlar. Yani kendi bünyelerinde küçük küçük gruplara ayrılıyorlar. İş bazında onu yapıyorlar falan. Yani ve mimarlık gibi bir şeyleri yok. Yani motivasyonunu daha çok e, ekonomik para vesaire şeyler üzerinden kuruyorlar ve standart hani talep edilen şeyi hani benden talep benim koyduğum bu, hani ortalamada da böyle bir dil tutturuyoruz. Ama en azından benim öyle şeylerle bir motive olduğum bir durum yok mesela. Onun için o yüzden öyle dile getiriyorum. Benim motive olduğum kısım hani e, ne diyelim, senede yüz bin metrekare iş yapacağız. E, şu kadar bir metrekare pafta üreteceğiz. Şunu yapacağız. Onun için bilmem ne işletim sistemleri kuracağız. Ofisimizde şunlar olacak gibi şeylerle ben motive olamıyorum o anlamda. Hani
Boğaçhan, onun içinde biraz kontrolü kaybetme de yok mu sanki? Yani ben yaşadıklarımıza bakarak işte e, hep küçük ölçekli ofislerde bir şeyler yapmaya çalıştım. Etrafımdaki çok birçok insan da zaten eğitim sürecinden başlayarak büyük gruplar içinde iş yapmaya kimse alışkın.
Neden mi?
Ve hani projenin niteliği sanki sayı arttıkça elden kaçacakmış gibi bir dert var aslında. Gibi görüyorum, bilmiyorum.
Ee, bilmiyorum, ben bildiğim bir ofis yani. Ee, proje var. Saatler gibi dizayn ediyor işte. Gelen iş A işi bir gruba, B işi bir gruba. O kişiler de uzun yıllar o şirkette çalıştıkları için belli bir tarz ve tasarım veya o işin niteliği konusunda belli bir standart üzerinden, yani kitapçıkları var sunumla ilgili, e, layer'larla ilgili bir kitapçık var. Yani ofise bugün başlasak biz de o sistemde çalışırız. O kitapçığı alıyorsunuz. Onun üzerinden evet, belli bir standardın altında üretim olmuyor. Ama tabii bu ne derece mimarlıktır veya ne kadar bir kişinin oluşturduğu bir şeydir. Veya sonuç hani
Bu kötü bir şey olarak mı anlatıyorsunuz?
bilmiyorum, böyle bir gözlemim var.
E,
Böyle kurgulamışlar. Yani yaklaşık sanırım elli kişi falan çalışıyor.
e, ama şey, onun dışında yüz kişilik falan gerçekten tasarıma çok açılmış e, ofisler de var ve bu işi başarıyorlar.
Evet.
Hani oradaki sistem, yani hani benim bildiğim şeklindeki sistemlerde de bir takım tek adamlar e, tek projeleri e, alıp hani en e, başındaki, yani senin dediğin o bütün e, tasarımı he, heyecanını içinde tutan adam olarak o işi başından sonuna kadar ama o, o ofisin e, görüşleri doğrultusunda hani onun çizgisinin dışına çıkmadan götürüp kendi adamlarını da toplayıp yapabiliyorlar.
Evet, evet. Burada var yani örneklem olarak. Yani dünyada zaten bir sürü ofis bu sistemle çalışıyor.
Tabii ki. Evet. Öbür türlü zaten hani büyük ölçekte hiçbir e, doğru düzgün proje yapılamazdı yani.
ama şey yani ben en azından Ahmet'in sorduğu sorunun ardında böyle bir şeyin içinde benim rolüm o hani ekiplerden birinde oturup çalışıyor olmam.
Ben hani kendimi masa başında onun işte yöneticisi olan bir adam olarak göremiyorum.
Var mı zil? Ting ting.
O yüzden hani Ahmet'in sorusunu o şekilde mutlaka baktım.
Şey tamamla.
Benim söyleyeceğim şey şu. E, mesela senin için yerel büro eşittir şu eşit global büro değildir.
Değil.
E, dolayısıyla şöyle bir sorun var. Mesela eğer dünya çapında söz söyleme endişesi zayıfladığı öyle, yani Türkiye'de de sürekli iş yapma stratejisi üretmeye çalışan bürolar ortaya olacaktır. Yani iş yapma stratejisi üretmekle arasında
Zor olansa e, süre giden, hani mesela bu çok önemli ve yukarıda duran bir söz gibi dururken mesela şu an ürettiğimiz, yapmak durumunda olduğumuz işler üzerine basıyorum. Çünkü bu sözünü sen iş üzerinden üreten bir adamsın. Hani onu koyuyorsun projeyle oynadığında. Ve o sözü üretme şeklin eğer mevcut e, üretim ortamının zeminine basmadan üretiliyorsa bir şey olmuyor. Bir şey yaparak hani onu söyleyebiliyorsan önem kazanıyor ya. O yüzden ne yazık ki hani o e, dışarıda durarak bir mesafeden bakılan şeyle içinde durarak söz edilen şey arasında büyük bir fark oluyor. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Ben e, ofis sahibi olan bir insan olmasaydım bu konuya çok başka bağlamlarda bakabilirdim. Mesela çok bambaşka kurgular üretebilirdim.
Dursun.
Bambaşka yapılanmalar şey yapabilirdim.
Dursun ya.
Fakat kendi ürettiğim ve yaptığım iş üzerinden bunu dillendirmeye başlayınca o sözler o kadar hani kolay çıkmamaya ve o hani kuracağın sözü de onun üzerinden kurmaya başlıyorsun. Bence zor olan kısım biraz o. Hani şunu tamamlayayım. Hiçbir zaman derdini işte ve aman buranın ilişkileri üzerine kurmuyorsun tabii. Hani kafanda hep hmm, sadece bir yere ait olan bir şeyden öte şeyler de var. Yani çünkü seni oluşturan şeyler içinde bambaşka bileşenler devreye giriyor. Onun niteliğini ölçecek herhangi bir şeyin yok. Yani sen son derece iyi ve e, ne diyeyim uluslararası ölçekte şöyle şöyle işler yapıyorum diye kendini motive edebilirsin ama hani onun niteliğini ölçecek herhangi bir durum da yok. O yüzden hani işin üretilmesiyle ancak hayata geçen konular oldukları için hani bunu sadece yazarak ya da şey yaparak benim biraz tarafına kendi bakmaya çalışıyorum.
Bir şey ekleyebilir miyim?
Tabii.
Şöyle bir, e, şimdi şöyle baktığım zaman Sinan.
Sinan'dı değil mi?
E, evet. E, meseleye mesela şöyle baktığım zaman senin ilk söylediğin, hani başlık olarak söylediğin şeyden şeyi biraz genel bir bakışla ele aldığım zaman mesela Türkiye'deki yerel mimari büroların diyelim küresel sermaye ile karşılaşması ya da küresel mimarlık ortamıyla karşılaşması gibi baktığım zaman mesela şunu düşünüyorum ben. Ters, yani sen burada olduğun için durumun içinde belki kavramakta zorlanabilirsin. Uzaktaki bir şeye bak. Yani aynı şeyi mesela Ruslar nasıl yaşıyor, Çinliler nasıl yaşıyor?
Ee, mesela her yani devamlı şöyle projelere rastlıyorsun. Uluslararası bir yarışmayla, davetli yarışma ya da açık yarışma yapılmış. Açık yarışmayla genellikle davetli yarışma yapılmış ya da başka şekillerde alınmış ve yapılmış ve dünya mimarlık şeyinde tanıtılan işler ya da e, şeyde e, Dubai'de, şurada burada bir, yani bir yıl bu mesela o durumlar içerisinde hiç yerel mimarlarla ilgili bir şey görüyor musun? Yani ben hiç görmüyorum. Yani bunun yerel mimarlarla karşılaşması diye bir şey bile söz konusu gibi geliyor bana. Yani sadece şöyle bir şey oluyor olsa olsa. Yani ama bu o şeylerde işi yapan mimarların her biri de bir tanesi Amerikalı, bir tanesi Hollandalı. Zaten bir Tokyo'da bir bürosu var, şeyde bir bürosu var, Los Angeles'ta bir bürosu var. Yani, yani e, kendisi de e, batılı da diyebileceğin bir şey de değil tam olarak. Tabii kökünde öyle bir şey var ama tam olarak öyle de değil. Ama sonuçta bunların hiçbirisinde sen onunla yerel mimari ortamla karşılaşması diye bir şey görmüyorsun. Ben görmüyorum yani, bilmiyorum ya da ben yanılıyorum. Ama dolayısıyla acaba soru yani gerçekten tam öyle bir karşılaşma gibi bir şey var mı? Yoksa olsa olsa o uluslararası mimarlık ve iş ortamına dahil olmak ve yani olmaya çalışmak ve etmek gibi bir durum mu söz konusu? Yani yoksa bizim öyle ona karşılaşmamız gibi bir şey hiç zaten gerçekleşmeyecek bir şeymiş gibi geliyor. Yani öyle bir durum yok gibi geliyor. Ancak oraya, o ortama girmek için çaba harcarsın ki bu adamların hepsi de aslında bu dediğimiz insanların da hepsi değil, bunların en önemlileri, yani şu anda en adı geçenleri, işte seksen sekizde mi bu şey dekonstrüktivist mimarlık sergisini Johnson'ın şey yaptı? Hiçbir şey inşa etmemiş adamlardı. Öyle değil mi? Yani, yani fuayı falan bırak. Yani çok az şey yani inşa etmiş adamlardı. Yani o, böyle bir uluslararası mimarlık ortamı doğdu. Yani ona dahil olmak veya olmamak, olmaya çalışmak gibi bir şey anca söz konusu olabilir.
Enternasyonel
Yani yok. Yani ama başka bağlamlarda oluşmuş şeyler tabii. Bir tanesi gerçekten küresel sermayenin akışına dayalı bir şey olduğu çok belli. O dönemki yani, yani yirmilerde olan olmadığını düşünüyorum. Yani o bir tanesi mimarlığın içinden doğmuş bir şey. Öbürüsü belli bir sermaye akışının üzerine inşa edilmiş bir durum.
Ama bir taraftan da o kadar basit de, hani bir taraftan böyle özetlendiğinde tarif edilen bir şey varmış gibi durar, dururken aslında bir taraftan da öyle bir durum yok. Yer ne olacaktan öte. Yani bu karşılaşmalarla yerel ortamda bir çözülme
Aslında şöyle bir şey var. Yerel ofis diye bir şey yok.
Hadi ya.
var. Yani yeniden kurulmaya ait bir çözüm var. Teşekkür
Biz teşekkür ediyoruz. Sen kıpırdama, orada otur.